Merhaba tekrardan. Hemen map'i de gösterdiğime göre, şöyle bir gördüğünüze göre şimdi settings'i de anlarsınız. Ee, settings, QSettings şurada. Bunu çok kimse bilmiyor. Sebebini bilmiyorum. Onun yerine kendi ini dosyalarını oluşturuyorlar. Onları parse etmeye çalışıyorlar. Yani belki versiyon yüzündendir. Tam olarak onun ne sebebini bilmiyorum. Belki de gerçekten bunu bilmiyorlar. Neden kendi ini dosyalarını parse etmeye çalışıyorlar, ayar dosyalarını, e, ayar klaslarını oluşturmaya çalışıyorlar bilmiyorum. Zaten Qt kendi içinde bunu hazır olarak vermiş. Mesela hemen global, e, şöyle söyleyeyim. Global settings var. İki çeşit. Şu kenara saklayayım. E, benim anladığım şey şu. Global settings var. Ayar, uygulama ile ilgili ayarlarınız için. Bir de şöyle söyleyeyim. Bazı bloklar halinde settings yapabiliyorsun. Hani profile, evet, profile settings yapabiliyorsun. Ama ben şu anda şu anda hemen globale geçeceğim. Ee, mesela bir takım ayarlar değiştireyim. QSettings dur. QSettings içinde değil de Q Core Application aslında kendi içinde oldukça fazla ayar barındırıyor. Mesela set application name. Bu uygulamanın adı ne? Qt ne bileyim. Uygulamanın adını Selçuk koydum. Bu arada Ç falan kullanabiliyorum. Mesela bir dakika dur. Set application version. Mesela e, ne olabilir? Bu uygulama sıfır bir sıfır üç iki iki üç üçüncü versiyonda. Neden böyle bir bug var? Bug demeyeyim de böyle bir ileri sardı bilmiyorum. Mesela set başka ne varmış? Application version falan dedim. Evet. Mesela organizasyonun adı varsa e, burası ev. Bir evdeyim. Evet. Organizasyonla ilgili bir şey varsa e, ha mesela domain şey yani bir e, web sayfası varsa e, Salladım. Şu anda YouTube'a yayınlayacağım için youtube nokta com dedim. Bunları bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Pekala. Siz bunları bir şekilde e, kaydetmekte ve daha sonra geri getirmek istiyorsunuz. Gerçekten kaydetmeyeceğim ancak onu serialization yaptıktan sonra yapılabilir. Mesela QSettings'i aldım. Elimde bir takım ayarlar var. Ve bu ayarları bir yere kaydedeceğim. Bir dakika. Şimdi Core Application içerisinde mesela ben organizasyon e, adını belirledi, belirlemiştim. Organizasyon adına karşılık bu organizasyonun nesi var? Çünkü bu aslında bir map objesi gibi davranıyor. Organization değil, application name alabiliyor. Organization name, application name. Ben de bunları zaten vermiştim. If mesela şöyle diyebilirim. Ee, elimde ayar varsa ayarlar, bütün key'ler, key value dediğimi söylüyorum. Ee, ne? Is empty. Empty, yani boş mu? Onu kontrol ediyorum. No settings, no setting, uh, no settings, saving diyebilirim. Biraz save. Hiçbir ayar yok. Şu anlık save yok ama oluşturacağım. Kafamda bir senaryo oluşturdum. Ee, mesela loading settings, loading settings. Şimdi elimde e, var olan bir iki tane ayar dosyası var. Ben şunları bir oluşturayım. Ayarlarımı alıyorum. Bunları settings diyorum. O karakteri ben nasıl bastım ya?
E, Mesela settings dedim. Em, Mesela e, kaydettiğimi düşünüyorum. Bu durumda elimde neler vardır? E, bir takım ayarlar var olduğunu varsayıyorum. Mesela ne diyelim? Set deyince elime neler geliyor? Set array index, set value, set set value. Neler alıyormuş? To any string. Tamam. Ayarları kaydettiğimi söylüyorum. Bu durumda şunu yapabilirim. Ne bileyim işte iki üç bir şey kaydediyorum. Ee, daha sonra bunları serileştirdiğimi varsayıyorum ama şu anda serileştirmeyi göstermedim. Nasıl bir senaryo uygulayayım kafamda. Gerçekten kaydetmedim de şöyle bir şey oluşturdum. Ee, elimde herhangi bir şekilde ha save'in dışında bir de e, ayarları yazdırmak isteyebilirim. Ee, settings için mesela ne diyebilirim? Dosya adı ve bütün anahtarlar. Başka bir şey verebilir miyim? Daha benden key girmemi istiyor. Bu sefer de olmaz. Evet, şimdi mesela yazdıralım. E, info yüklediğimi varsayıyorum. Settings diye diyordum.
Bazı değerler verdiğimi varsayıyorum. Şimdi e, mesela test diye bir değeri arayacak. Böyle bir şey var mı öncelikle? Bu okey. Bunu şunun için yaptım. Bu value ama bu bir bir dakika, value ne veriyordu bize başka? String vermiyordu. Evet, bu bir e, varyant olması lazımdı. Bu bu string. Mesela bunu bir to Hı, şimdi şunu yaptım. Diyelim ki elinde test diye bir şey var. Yani olmayabilir. Bunu string'e çevir. Yine elimde test diye bir şey var dedim. Bu sefer integer'e çevir. Her zaman integer'e çeviremem. Diyelim ki bu e, bir e, sayı değilse çeviremeyecek. Bu durumda bana e, true ya da false bir değer döndürecek. Sayıyı gerçekten çevirdi ya da çeviremedi. Ha, çeviremezse işte bu durumda could not convert to int diye bir şey diyebilirim. Şimdi çalıştırayım. Muhtemelen çok saçma şeyler çıkacak. Sadece nasıl kullanılabileceği ile ilgili QSettings error. <laughs> Doğru. Çünkü zaten test diye bir şey yok. Application'da hiç böyle test adında bir şey yok. O zaman tabii ki hata verecek. Ama üç aşağı beş yukarı kullanımı böyle. QSettings denildiğinde QCoreApplication vesaire buradan da yazdırabilirsiniz. Burada global ben QCoreApplication benim ana event loop'um. Burada başlıyor, burada bitiyor. Ben global bir e, setting işlemi yap e, global bir setting işlemi gösterdim. Hemen e, şöyle acaba e, grup diyeceğim ya da profil. Ama Qt bunu grup diyor. Hızlıca bir şey yapayım.
Save age. Mesela bir yaş kaydedeyim. Elimde e, çünkü bunlar e, key pair e, işlemleriyle yürüdüğü için mesela Brian adında biri otuz yaşında olsun. Yani yirmi yaşında olsun. Tamam, elim yirmi geldi, hiç önemli değil. otuz, bu kırk yaşında olsun. Brian. Ee, sonra adım olsun. Bu da people, bu da dur, hunter, avcı, bu da bu da avcı olsun. Hunter, adım, bunun da adı Brian. Tamam mı? Şunu göstermek istedim. Amacım. Bu bir people grubu. Burada grup olacak. Ee, ya da profil. Bu profilde, bu grupta Brian var ve yirmi yaşında. Bu grup, bir people grubundakiler Bra people grubunda Brian var. Hunter grubunda da Brian var. İkisi birbirine karışmıyor. Hunter grubundaki da Adam var. Tamam, anlatabildim mi? Şu iki satır birbirleriyle karışmıyor. Şimdi e, eğer bunu düşündüysem benim yukarıda bir yerde şuna bir save age diye bir şey yapmam lazım. Hiç şurayla alakam kalmadı artık. Void mesela save age metodunu oluşturuyorum. QSettings dedim ve settings'i yazdırdım. Bu arada elimde bazı notlar var ama yüzde yüz e, bu notlara bağlı kalmıyorum. Bir dakika, ben bunu şeye göre oluşturdum. Bir pointer oluşturayım. Hatta pointer aslında oluşturmaya da gerek yok. Okey, devam. Şimdi elimde QString e, var. Bu bir gruptu. Bunun dışında ad olacak. Bir de integer age olacak. Tamam mı? Şimdi kalıp şöyle. Bir profil oluşturuyorum. Ya da grup oluşturuyorum. Tamam. Begin group deyip grubu veriyorum.
Bir de end group diyorum. Tabii bu arada grubun ismini yazmak zorunda değilsiniz. Şu iki araya şu iki araya ne yazmak isterseniz yazın. Mesela settings tab yapmak zorunda değilsiniz. Ben sadece belirtmek için şey yaptım. Set value. Şimdi key var. Key neydi? Name. Bu da age. Şimdi bu da global olmayan ee, bir şey değer. Şimdi ben bunları grupladıysam bir de bu grupları geri getirebilmem lazım. Adamın yaşını ben kaydettim. Diyelim ki yaşı getirelim. Save age dediysem bir de get age gibi bir şey olmalı. Get age diyelim. Ya yukarıdakiyle aynı olacak da sadece age olmayacak. Tamam. Elimde ne vardı benim? Bak, kopyala yapıştır yapıyorum. End group. Tamam mı? Eğer vaat edildiği gibi böyle bir grup var mı? Varsa diyorum. Var mı yok mu? Asıl benim şu anda bak bakmak istediğim şey de bu. Settings dedim. Settings içerisinde e, böyle bir şey içeriyor mu? Peki ben neyi içeriyor? E, zaten settings'i kullanıyorum. Zaten settings'i kullanıyorum. Grubu da buraya yazdım. O zaman elimde bir tane name kaldı. Name'in içerip içermediğine bakıyorum. Dönüş değerine contains'ın contains contains return true if there is a, ha tamam, return true eğer böyle bir şey içeriyorsa, ad içeriyorsa bu durumda true gelecek. İçermiyorsa false gelecek. Özellikle burayı true yapacak. Tamam. Q warning. Abi bunu göstermedim sanırım ben de. Q warning deyip başlatıyorum. Does not contain işte bu isimde biri e, bu grup içerisinde yok dedim. E, böyleyse böyleyse şöyle diyelim. Go to exit.
Bir daha aynı şeyi yazmak istemedim. Herhangi bir durum yaşanırsa bu durumda exit versin. Ee, şöyle diyelim. Buna da value bu diyelim. Return value value sıfır. Normalde bu pek tavsiye edilmez goto ama şu anda böyle kullanasım geldi. Şimdi elimde bir sayı var. Bu sayıyı ben bir çevirme işlemine sokmam gerekiyor, değil mi? Sayı, çevirme işleminin başarılı olup olmadığını kontrol edeceğim. In value dedim tabii. Result diyeceğim şuna. Tamam. Şimdi settings içerisinden ben value çağıracağım. Yanlış şey vermişim orada yukarıda. Ee, elimde bir tane name var. Ve bu name'i de to integer yapmak istiyorum. Şimdi işlem başarılı mı? Okey. İşlem başarılı mı? Başarılı değilse bunun içine girecek. Ee, işlem başarılı değilse bunun içine girecek. Bu seferlikte result sıfır diyeceğim. Ee, grubu açmıştık. Grubu kapatıp çıkacak. Yine aşağı inecek. Grubu kapatıp çıkacak. Tamam. Şimdi müthiş kopyala yapıştır tekniğimi kullanıyorum. Ee, şöyle ki kullanacağım. Burada bir takım settings'ler var. Settings'leri bir kopyalayayım. Şuraya yapıştırayım. Bu sefer save as yerine bakın. Shift alta basarak multi edit yapıyorum. Dur. Aa, shift'e basılı ya. Aa, ne oluyor ya? İngilizce klavye geçmiş.
Info. Get age'i zaten yaptım. Settings, group. İlginç. Ha, tabii. Şimdi çalıştıracağım. Ha gayret. Unusual diyor. Tamam. Tamam, tamam. Tamam. Seni mi kıracağım ya? Tamam. Ya da derleyiciyi değiştiririm. Şu anda neyi yanlış yapıyorum? Hemen şuna bakıp geleyim. Sebebini bilmiyorum ama sanırım C++ için e, GoTo ile ilgili bir uyarı var. O güvenlik midir nedir, onu devre dışı bırakacağım. Tam olarak anlamadım. Ama e, direkt olarak return koyunca e, işlem başarılı. Does not contain Adam in Hunter, Brian in e, Hunter. Çeviremedi. Bir sefer çevirdi. yirmiyi çevirdi. Bakın. People Brian içerisinde var. Hunter Adam içerisinde var. Buradan value almaya çalıştı. Peki, hemen şuna bir debug yapabilirim. Göstereyim neler olduğunu içeride. Name Brian. Bir adım ilerledim. Value yirmi göster. Ne gir?
Name. Okay. Bu yüzden de sıfır yazdırıyor. Hunter içerisinde Brian'ı bulamadı. Peki neden? Ama şunu buldu. People içerisindeki Brian'ı buldu. Bunları bulamadı. Evet, belki bir hata vardır. Şu anda dikkat edemedim. Ama e, QSettings ile biraz daha haşır neşir olayım diye düşündüm. Bakalım elimdeki notlarda güzel bir örnek var mı? Settings aslında e, kullanışlı bir şey. Gerçekten e, gerçekten de kullanımı kolay. Bunun dışında kullanımını gösterebileceğim güzel bir örnek. Hemen bunlara bakıyorum. Evet, file system. Sanırım burada bırakacağım. E, file system çok kullanışlı POSIX ile karşılaştırıldığında. E, ama şu anda video yeterince uzadığı için kapatıyorum. Sonraki videoda.